Herkese selam, ben Ömer.
Al işte.
Bugün Terk Edilmiş Asker Challenge'a devam ediyoruz. 5. bölüm oldu bu. En son kamyonu bulduk, aşağı geldik. Şimdi bu eşyaları toplayıp yukarı çıkacağız. Ondan sonra da base'imizi kurmaya başlayacağız umarım. Şimdi önce şuradaki yemekleri bir toplayacağım hızlıca. Geçen bölüm ne yaptık fazla da hatırlamıyorum aslında ama. Kaldı mı? Yok. Yok, bir şey kalmadı herhalde burada. Elektriklerin gitmesi bayağı kötü oldu bu arada. Bir jeneratör bulmam lazım base'i kurmadan. Elimdekilerle idare ederim de bir an önce base'i kurup bir de tarla kurmamız lazım. Tamam, bir şey kalmamış. Arabaya yükleyeyim yükleyeceklerimi. Sonra topuk. Tamam, şu an iyiyiz. Misafirimiz var. Şöyle vurduğumu var ya, nasıl mutlu oluyorum. Başka zamanda 3 ok atıyoruz bir zombiye. Tamam, şimdi ışığımız çalışıyor. Heh. Şu geriyi yaptım ya. O çıkan sesten şimdi tüm mahalle, tüm sokak, Avrupa, Amerika hepsi buraya gelsin. Manasız fazla ses çıkartıyor. Çarpayım da. Zar zor bulduk zaten bu kamyonu. İçine etmeyeyim. Şöyle şu evleri hangisine neyi bıraktığımı hatırlamadığım için bir en baştan kontrol edeceğim. Çarpmayın kardeşim, çarpmayın hadi. Başka bir şey yoktu herhalde. Var mı? Tamam, burada bir şey yok zaten. Aa, burada evet. Buraya bırakmıştık. Aklıma gelmeseydi ben bayağı gidecektim bu arada şuraya doğru. Şu arkadaşlar takip etmezler herhalde buraya kadar. Eşyalarımı geri bırakayım. Allah! Bir anda çıktı karşıma, köpeğe bak. Yat lan yere. Tamam, şimdi burada ne var ne yok toparladım. Büyük ihtimalle ileri sarmışımdır zaten, pek bir şey olmadı. Şimdi şuradaki evleri kontrol ede ede gideceğiz. Keşke hatırlasaydım neyi nerede bıraktığımı ama biraz uzun sürecek. Yine büyük ihtimalle hızlı sararım burayı. Çünkü tek tek bakacağım büyük ihtimalle, emin değilim aslında ama. Burada bir şey yoktu.
Ben galiba bir işaret bırakmıştım zaten eşyaları bıraktığım evin önüne. Böyle garip bir şeyler. Şurası. Aynen bak burası. Şurada hemen bunları toplayayım. Oh. Şu eşyalara bak. İş görür, ver abicim, ver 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 ver. Hiç çekinme hiç. Oh. You sneaky boy. İndirdik abi. Bak bu da geliyor buradan. Bunun da canı ok çekiyor. <laughs> Gidiyor şimdi. Oo, güzel vurdu bu arada. Bunu da indirir misin o mesafeden? Helalin var be. Şunu da indirelim. Araba sesini duydu hepsi ya. İyi olmadı. Bunu alayım bu arada. Yemek falan pişiririm. Çünkü çok sık çıktığını hatırlamıyorum o büyük tencerenin. İleride olur da ihtiyacımız olur falan. Bulunsun yani. Hemen şunları atayım. Onlar geldiklerinde sesten fark ederim zaten. Yaklaştıklarında. Şu an mesela. Ah! Öleceğim lan. Çık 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 çık. Ne ara bu kadar topla? <gasps> Kaç tane geliyor? Lan bu kadar ağırlıkla yakalanmasaydım keşke ha. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Kaç lan? Oha. Ne oluyor? Lan lokma falan mı dağıtılıyor? Bu ne anasını satayım? Çıkın gidin lan. Şunlara bak, daha geliyor bir de. Daha geliyor, utanmadan geliyor. Kaç kaç kaç. Hiç durma, hiç durma. Bak. Heh. Ezeceğim bunları galiba. Çünkü bunlarla başa çıkmam imkansız yani. Lan kamyona zarar veriyoruz ama yapacak bir şey de yok. Eşyaları almak zorundayız. Bir de burada sıkıştığımı düşün. Ah bak, kamyon gitmeye başladı bile. Oo, camı falan da kırıldı. Ah, aferin anasını satayım. Abi bu kadar zombi nereden çıkıyor? Daha geçen temizledik burayı ya. Keşke zombilerin tekrar doğma ayarını kapatsaydım. Al, farlarım gitti. Yakında motor da gitmeye başlar. Ezmeyeceğim daha fazla ya. Şöyle kendim indirebildiğim kadarını indireyim. Şu eşyaları bir atayım yere.
Uzak dur, uzak dur, uzak dur. Hiç, hiç düşünme bile. Yok. Savaşmam imkansız yani bunlarla. Hani savaşırım da bir 800 yıl sürer. Gidiyorum. Baksana arkadan ne kadar geliyor. Kaç oğlum kaç. Yerler seni burada Abbas. Hiç bulaşma. Acaba bunları çekebilir miyim uzağa? Denesem mi? Hadi bir deneyelim. Gelin kardeşim gelin. Şöyle. Hepinizi cenaze Burak abime bekliyorum. Gel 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 gel. Gel. Yürü. Kasımpaşa. Gel kardeşim. Şöyle hemen geri döneyim. Orada bir hazırlanayım ben. Onlar da buraya gelirler o süre içinde. Sonra görüşeceğim onlarla ben. At şunları içeri hadi. Lan niye atmıyorsun? Yer mi yok? Burası 24'lük değil ki sen. Aa! Zarar gördüğü için yeri azaldı. Abi sıçtım batırdım şu anda ya. Ciddiyim, sıçtım batırdım bir de üstüne. Of. Bir plan yaptım var ya. Ne yapacağım şimdi? Ciddiyim. Kafayı yiyeceğim ya. Burada onluk yer var da neyime yetecek bu yani. Heh, attım iki şey. Bitti zaten. Lan bunu niye açtım? Şunları geri al. Şu cipsi de yiyeyim. Club Hammer'ı at. Shotgun shell'ler. Onları da atalım. Başka. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Biraz daha atalım ki ağırlığımız şey olsun. Şuradan da yiyelim. Hah, bunu da at. Derken yer kalmamış zaten. Tamam, şimdi tehlikeli bir göreve çıkacağız. Umarım ölmem yolda. Şunu yiyeyim yürürken. Bir tane daha ye. Bakalım ne kadar var önce. Bir hasar tespit, durum kontrolü. Bayağı var. Crossbow'umun da oku kalmadığını düşündüğümüzde imkansız gibi bir şey ama deneyeceğim. Şimdi yolu bir güzelce temizlemeye başlayalım.
Susamış bu arada Abbas ya. Bir su falan bir şey yok mu? Neyse doldururuz bir yerden. Bu niye bu kadar kalabalık oldu bir anda ya? Yat aşağı. Sen de. Tamam. Güzel. Yaralanmadan, bir şey geçirmeden kurtardık burayı. Şimdi şöyle bir şey yapayım diyorum. Umarım olur. Şu büyük crossbow'un zaten oku kalmamış. Bunu at çantaya. Beyzbol bat'i de şöyle çivileyip kullanalım. Tamam. Çivilendi bu. Bir de sırtıma atayım bunu. Bu götürecek umarım beni. Uzun bir süre. Ah, geldi. Tamam. İlk tadına bakacak kişi sensin. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Devam. Şimdi yürüyerek aşağıyı mı temizlesem? Yok ya, direkt hayvan gibi dalacağım. Önce bir su doldurayım ama kendime. Çünkü yanımda şarap sanki ya sakladık onları ya da sakladık büyük ihtimalle, evet ya. Kamyona koyduğumu hatırlamıyorum şarapları. Ki içince zaten susuzluğu gideriyor ama sarhoşluk yaptığı için belirli bir süre yatmamız gerekir. Tamam. Bayağı iyiymiş bu arada bu sopaya. Kullanayım bol bol. Şöyle bir cips yiyeyim. Bir tane daha yiyeyim. Üstüne bir tane daha yiyeyim. Tamam. Su almayı unuttum. Oraya kadar gittim, su almayı unuttum. Şöyle doldur bunları. Tamam. Şu arkası, şunu takabilir miyim ya? Bu ne? Aa, bu yeni mi geldi? Boşuna karakteri hayvan gibi yordum ama. Yeni keşfettim bunu, oha. Bayağı iyiymiş. Şunu çıkarıp kendi kamyonuma takabilirsem çok güzel olur aslında. Yapabiliyor muyum öyle bir şey? Yapılıyorsa bile gerekli ekipmanım yok galiba. Şuradan benzini alayım. Bizimkine doldurayım.
Haydi bakalım. Oha, bayağı benzin çıktı galiba buradan. Şurada falan da benzin. Aa, tekerleğim nerede? Lastik yok lan. Lastik yok. Oha. <laughs> Cidden lastik yok. Ne oluyor? Lastiğim yok. Kamyonun lastiği kayboldu. Oha. Bug'da falan mı? Yoksa direkt lastik mi gitti? <laughs> Dur. Şurada ölmeyeyim, bakacağım. Öleceğim. Kaç kaç kaç. Ulan şeytan diyor, çek silahı. Pat pat indir hepsini. Bu niye bu kadar hızlı? Heh, kaç Abbas kaç oğlum. Şöyle direkt kamyona bineyim. Umarım lastiği <laughs> yok diye beni bırakmaz yarı yolda ama. Bir deneyelim, gidebiliyor muyuz? Ben buraya kadar böyle mi geldim? <laughs> Tipe bak. <laughs> Nasıl gidiyor bu böyle? Hadi bir şey olmasın lütfen. Çünkü burada kalırsam öleceğim. %100. Devam. Açın yolu, aç yolu, aç yolu. Kimseye çarpmak istemiyorum. Lan illa geleceksin değil mi önüme? Öldürmeyeyim diyorum. Büyük ihtimalle buradaki eşyaları bırakmak zorunda kalacağım. Böyle olmasını hiç beklemiyordum çünkü. Şimdi bir <laughs> hasar kontrolü. Lastiğimiz nerede? Bug'da mı? Yoksa gitmiş mi? Aa cidden lastiğim yok. Saçmalığa bak ya. Front left tire. Bulmam lazım bir tane lastik. Dur, başka neler gitmiş diyordu. Bir de hangileri oluyor ya? Rear, yan, tamam. Bir ön camım bir de yan cam gitmiş. Onları da bir şekilde halletmem lazım. Abi, geçen bölüm o kadar umutluydum ki böyle yok base kuracağız, yok bilmem ne yapacağız, tarla marla. Şimdi olana bak, eşyalarımı bile geri alamıyorum. Bırak base kurmayı. <laughs> Ve kamyonumun lastiği yok. 3 lastikle gidiyor. Bagajı da kırıldı. Eşya taşıyamıyoruz. Of. Bir şey diyeyim mi? Ben bir tane silah çıkartacağım kendime. Zaten duyacakları kadar duydular. Silahlı bir katliam yapalım burada. Hangisini alayım? Aslında susturucum vardı bir tane galiba. Gizli bir görev yapabiliriz. Ya direkt M16'yı çekeyim. Tak tak tak. Ver. Ne kullanıyordu bu? 5.56. Aç şunları da.
Tamam. Ver bunu da. Şimdi gerekmeyen her şeyi atıyorum. Atamıyorum. Keşke bıraksaydım bunları. Şu an sonradan kırıldığı için içindeki eşyalar düşmüyor yere ama üzerine de tekrar atamıyorum. Yani geri atamayacağım bu aldıklarımı şimdi. Ve bir an gaza geldiğim için aldım onları ben. Şimdi yapmak zorundayım o operasyonu. Hadi deneyelim o zaman ya. Kaybedecek hiçbir şeyimiz kalmadı artık. Eşyalarımı istiyorsam yapmak zorundayım. Hiç ne eşyam kaldığını da hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle 2-3 konserve için şu an hayatımı tehlikeye atacağım ama. Bir tane şundan al. Bir beta blocker al. Heyecanlanmamak için. Ağırlığım fazla ama neyi atayım? Beyzbol sopası neredeydi? Ya da şunu atayım çantama. Bir tane de büyük karpuz yiyelim. Gücümüzü fulllesin. Beyzbol sopası nereye gitti? Kesin gördüm de. Ha, beyzbol sopam yok. Saçmalığa bak. Neyse kesin gözüküyordur da ben körüm. Hadi gidelim. What shall we do with a drunken sailor? Ha, elimdeymiş. Ben de nerede diyorum. Onu da atacağım çantaya ağırlık yapmasın diye. Kamyonla gideyim hatta. Sonra oradan eşyaları alıp buraya kadar taşımak zor olabilir. Atla. Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim arabamla. 3 lastik be. Helal olsun. Kaldı mı böyle kamyonlar? Hadi başlıyoruz. Lan kamyonuma denk gelecek oğlum. Uzak dur oradan. Güzel vurdun be. Tamam. Şimdi buraya doluşacaklar ha. Başlıyor. Hadi bakalım. Oo, iki tane birden. Siktir. 556 deliyor mu lan öyle? Ben bilmiyordum. Burada bir şey vardı bunun üstünde. Hı. Mısır gevreği. Hop, yok. Yok. Bokunu çıkarma. Uzak dur.
Gelin kardeşim, az önce geliyordunuz sürü halinde. 800 kişi vardı. Şimdi üçerli üçerli. Gelin hepiniz birden gelin. Sektire sektire vuracağım. Al şunları. Aa, mermi harcıyorum. Lan vursana şuna. Ha? Acıktığım an ağırlık hayvan gibi olacak. Hemen şöyle bir cips mips bir şey gömelim. Ver cips. Bir tane alayım yanıma. Aa, yanlış tuşa bastım ya. Ölüyordum. Şöyle etrafımda kimse yok. Şimdi ev kontrolüne bakayım. Gelen yoksa geçeyim. Bu eve bir şey bırakmadık büyük ihtimalle. <coughs> Pardon. Şunları pişirmeye şeyim olmadığı için almıyorum. Ne zamanım var ne kaynağım var. Bu dergiyi okumuşumdur. Evet. M9 vardı da kullanmam ya. Nah, bir tane daha var. Aldın nişanı. Çok saçma vuruşlar yapıyorsun Abbas. Hiç hoşuma gitmiyor bu. Yakışmıyor sana. Sıradaki bölgeye. Bir şey diyeyim mi? Bu kamyon beni çok zorlayacak ya. Şöyle kornayı çalayım. Yemek zili. Gelin kardeşim, gelin. Gel. Ama fuck your ass. Ah, alarm çaldı. Lan ben kamyona gitsinler istiyorum. <laughs> Buraya gelsinler istemiyorum ki. Neyse, sıkışmadan orada çıkayım. Silahımı da hazırlayayım. İndin. İndin. Devam Abbas. Bakayım. Gelen var mı? Gelin kardeşim gel.
Ah. Şarjör bitti. Ve Abbas panikliyor şu anda. Tamam. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok Abbas. Sakin ol. Abo sakin ol oğlum. Lan sakinleşsene. İlacım yok mu? Hiçbir tane şundan kendine gelsen. Uykusu da gelmeye başladı. Ulan çatışmanın büyüğü yeni başlıyor. Senin uykun geliyor, yoruluyorsun. Ben anlamadım ki ne garip adamsın. Gelin buraya, bağırıyorum. Arka arkaya vurabilir miyim? Şöyle bir arkamı kontrol edeyim de. Lan. Ne kadar az mermi varmış içinde. Doldur, doldur, doldur. Geliyorlar Abbas. Yürü. Tamam. Aa bak oradan da geliyorlar köpekler. <gasps> Lan! Kaç, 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 kaç. Kaç öleceğim, kaç öleceğim. Aa, şey kalmış. Sıkışmış. Tamam, doldu mu? Hayır. Tamam. Şimdi hazırım. Bunun niye bu kadar çok sıkışıyor bu? Kaç! Abbas! Abbas gözünü seveyim koş. Çok da yoruldum. Bir süre sonra koşamayacak duruma geleceğiz. O yüzden ne yapmam lazım? Bir an önce kamyona binip topuklamam lazım. Ulan siz benim gibi savaşçıya nasıl böyle atar yaparsınız? Allah sırıldım ya. Sırılmadım da kesik oldu. Ulan umarım virüs kapmam ha. Mis gibi gidiyor seri. Biraz bokunu çıkarttım şu an ama. Ama bu kadar var mıydı ki? Hayvan gibi doluştular. Binmem lazım. Çabuk Abbas. Hadi. Şu an koşamayacak duruma geldik. Hadi Abbas, hadi hadi hadi. Hadi. Sür. 3 lastik hadi. Ulan eşyalarım için geri dönmezsem ben de adam değilim. Oha, buralara kadar gelmişler. Şunları temizlemek zorundayım bu arada. Nasıl temizleyeceğimi hiç sormayın. Ben de bilmiyorum çünkü.
Abi öldüremiyorum. Bin geri kamyona bin. Bin. Çok uzaklara gitmem lazım. Abi ne yaptım ben ya? Şu an kendimi o kadar sıkıştırdım ki çok çaresizim. Hani tek yapabileceğim şey bunları ezip yukarıdakilerin gelmemesini ummak. Ki boş umut yani, gelecekler, %100 gelecekler. Umarım kamyon da bozulmaz şu anda. Abi daha da çok geliyor. Yok yetmez ki. Kaynağım yok yani bunları ezmeye. Kanamadan gideceğim çünkü. Abbas yorgun zaten. Diyeceğim hani kamyonu bırakıp koşayım. Yetişirler. Benim ses alanımdan çıkana kadar. Yapabileceğim max şey şu direkt başladığımız yere geri dönüp orada kendimi saklamak bir yere. Hadi lütfen kimse olmasın burada. Abbas yorgunsun biliyorum ama son çaremiz bu, hadi. Hadi aslanım benim, hadi. Sar şeyini de dirseğini de. Enfeksiyon da kapmamış ol. Hiçbir şey istemiyorum senden. Of sıçtım batırdım ya. Ne zaman böyle gaza gelsem başıma saçma sapan bir iş geliyor. Gir dinlen. Bu bölüm bayağı bir sıçtım. Eşyaları alamadım da. Almakta da başarısız oldum. Base falan kuracağız diyorduk. Bir an silahlı çatışmaya girdik. Isırıldık. Isırılmadık da yani yaralandık falan filan. Ne yapacağım ben de bilmiyorum bu arada. Şimdi dinleneceğim. İçeri girmemelerini umup. Yarın böyle bir güzel silahlarımı, yemeklerimi falan hazırlayıp aşağıyı böyle mis gibi temizleyeceğim. Gideceğim eşyalarımı alacağım. Ben o eşyaları bu 2-3 çapulcuya bırakmam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.